Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. ETS 2'nin 1.51'e geçmesiyle birlikte haritalar kendini güncellemeye başladı. Roextended işin açıkçası bu konuda en hızlı davranan harita sunucularından bir tanesi. Premium sürüm çıkmış bile. Henüz ETS'ye yeni güncelleme gelmesine rağmen şimdilik ücretsiz versiyonunu kullanamıyoruz. Ücretsiz versiyonunu ayın 16'sından itibaren indirebilirsiniz. Ancak dileyenler premium sürümünü satın alarak kullanabilirler. Premium sürüm Roextended 4.3 Premium diye geçiyor. Bu haritayı kullanabilmeniz için maalesef tüm DLC'lere ihtiyacınız var arkadaşlar. Şöyle resimli bir şekilde ben size göstereyim. Bu DLC'lerden bir tanesi bile eksik olursa maalesef bu haritayı kullanamazsınız. Sadece premium haritasını değil, ücretsiz olan haritayı da bu DLC'ler olmadan kullanamıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi bile eksik olursa maalesef haritanız hata verecektir ve sisteme giremeyeceksiniz. İhtiyacınız olan DLC'ler işte Liberya, İtalya, ekranda da görüyorsunuz. Bizim Türkiye'mizin de bulunduğu Black Sea, Fransa, Baltic Sea, İskandinavya, Going East ve West Balkan DLC'lerinden oluşmakta. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ücretsiz versiyon ayın 16'sından itibaren indirmeye açık olacak. Ancak premium sürümü kullanmak isterseniz şu 4 tane dosyayı indirmeniz gerekiyor. Gayet hızlı bir şekilde, seri bir şekilde indirebilirsiniz tek tek hepsini. Şimdi sayfa İngilizce ama ben şöyle Türkçe'ye çevireyim. Nedir abi gelen güncelleme? İşte Gaziantep ve Erzurum 600 kilometrelik bir yol söz konusu bu güncellemede. Yeni şehirler demiş Türkiye için Bingöl, Diyarbakır, Siverek, Şanlıurfa eklenmiş. İtalya'da ise Casa Misiola, Terme, Mondragon şehirleri eklenmiş. Gürcistan bölgesi ise kaldırılmış. Ufak tefek hatalar giderilmiş haritada. Bu 4 tane dosyayı indirdikten sonra tabi Patreon hesabından premium harita için 7 avro gibi bir destek olmanız gerekiyor bu haritayı kullanabilmeniz için. Veyahut da farklı ödeme seçenekleri de kullanabilirsiniz. Bu da PayShip Store demiş. 5 euro yeterli oluyor sanırım. Ve haritanın ücretsiz versiyonunu sonsuza dek kullanmak istiyorsanız yine PayShip Store üzerinden 20 euro ödeme yaptıktan sonra, tek bir seferlik ödeme yaptıktan sonra sınırsız haritayı sonsuza dek kullanabilirsiniz.
Evet, bu bilgileri de verdikten sonra abi şöyle indirilenler klasöründe şu dosyaları ben masa üstüne alayım. Bir tanesi de masa üstündeydi. Yapmanız gereken ücretsiz sürümle aynı. Bunları kopyalıyorsunuz. Ondan sonra bilgisayarıma çift tıklıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator 2 diyorsunuz. Öncesinde mod klasörü oluşturmadıysanız mouse'un sağ tuşuyla yenileyip klasör deyip bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Daha sonrasında ise mod klasörünüzü açıp bu dosyaları klasörün içine yapıştırıyorsunuz ve oyun içerisinde bu modları da aktif etmeniz gerekiyor. Tabii ben premium sürümü kullanmadığım için oyun içerisinde bu premium haritayı size gösteremiyorum. Ücretsiz haritayla aynı sistem. Kurulumu DLC'leriniz tamsa rahat bir şekilde haritanın kurulumunu yapabilirsiniz. Bu harita hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Güncel harita videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Bay bay.